Kaderi parkta bulduğum zaman hayatıma bomba gibi düşeceğinizi tahmin etmedim.
Sen benim hayatıma daldın.
Ben onu bu eve siz üzün diye getirmedim.
Zeynep!
Yeter Serhat Bey. Yapmayın kendinize bunu artık.
Sen benim için niye endişeleniyorsun?
Ben de kendim aynı şeyi söyledim.
Zeynep, aç şu telefonu.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Güller ve Günahlar yeni bölümün ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Gördüğünüz gibi kızın nasıl gözleri açılmış. Aman Allah'ım. Bir de gözleri yeşil gibi gözüküyor arkadaşlar, mavi gibi değil mi? Yani beyaz olan yer mavi gibi olmuş. Harbiden rol yapıyor ama baksana nasıl şaşırmış. Helal olsun lan sana. Helal olsun sana bıcırık. Çok güzel oynuyor ha, değil mi arkadaşlar? Hakkını veriyor değil mi? Bakın şu şaşırmaya. Helal olsun sana fıstık. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.